Yenge, bu Fatih'in annesine yakışır mı sence?
Çok güzel olur bence.
Anne bu babaannesine peki?
Çok güzel, çok hoşmuş.
Her şey yolunda mıydı?
Yenge, her şey yolundaydı. Ama Fatih'in ikisi bir arada teyzesi, yemin ederim. Çok tehlikeli, çok tehlikeli bir kadın o. Eniştesi de bir garip değil mi?
Çok tehlikeli bir adam.
<laughs> Haklı, haklı, evet gerçekten.
Haklı. Evet.
Hey! Akrabalarım hakkında ne diyorsun? Söylesene.
Evet, bu çok doğru.
Ah canım, şimdiden akrabalarına sadık, görüyor musun sen şunu? <laughs>
Anne, bebe, yenge biliyorsunuz. Elinde olsa bugün kayınvalidesinin evine giderdi.
Evet, çok haklısın.
Tejo, sana göstereceğim şimdi. Hey, dur.
Casu, Casu.
Dur. Bekle.
Kesin şunu, çabuk kes.
Dur Tejo.
Canım düşeceksin, bak. Bak ne yapıyor.
Gel buraya. Tejo, biraz dur.
Abla. Bak.
Gidip kahine biraz sadaka ver.
Kime vereyim?
Derviş soruyor olmalı. İyi bir günde geldi. Sati, ona biraz pirinç, un ve pekmez ver. Jasmine'e dokunsun, bunu da ona ver.
Tamam bebe, gidip vereyim.
Anne, biliyor musun? Yüzüne bakıp geleceği anlatıyor.
Evet, bu doğruysa gidip onunla görüşeceğim.
Dur dur. Nereye gidiyorsun? Seni seven harika bir kocan var. Kanada'ya gidiyorsun. Sormana ne gerek var?
Yine de soracak çok sorum var.
Şapşal. <laughs> Şapşal kız.
Merhaba Derviş.
Tanrı seni korusun canım.
Derviş, bana geleceğimi söyle.
Hangi konuyu bilmek istiyorsun?
Kanada'ya gittiğimde kendi evim ve arabam olacak değil mi? Mutlu olacak mıyım?
Jasmine sadece Kanada'yı umursuyor. Başka hiçbir şey umrunda değil.
Bu doğru kesinlikle değil. Fatih'i seviyor.
Sadece onu. Ailesini değil. Ailesini önemseseydi evde böyle bir olay yaratmazdı. Oğlunun sevdası yüzünden onu kabul etmiş olabilirsin Gurprit. Ama ben senin gibi değilim. Kalp yoluyla bağ kurmam. Aklımı kullanırım. Bu yüzden bu düğünün sorunsuz geçmesini istiyorum. Fikrimi değiştirebilirim. Evet dedim. Bu yüzden oğlum mutlu. Saflığının ona zarar verebileceğini düşünürsem, hayır demek için bir saniye beklemem. Bu konuda çok kararlıyım, emin ol.
Hayır canım, hayır. Buradasın sen. Geleceğin de öyle. Pencap'ta.
Ah, hayır efendim. Ne diyorsunuz siz? 10-15 gün sonra Kanada'ya yerleşeceğim ben.
Henüz gitmedin ve bunun için hiç şans yok. Çünkü Kanada ile aranda çok fazla engel var.
Ne dediğinizin farkında mısınız?
Casu?
Evet canım. Kaderinde ne yazıyorsa onu söylüyorum ben.
Öyle mi? Peki senin yüzünde ne yazdığını söyleyen oldu mu? Ben söyleyeyim. Suratında dolandırıcı olduğun yazıyor senin. Sen bir
Ne diyorsun?
Casu?
sahtekarsın, duydun mu?
Sakin, sakin ol kızım lütfen.
Casu ne oldu?
Hayır, bu adam sahtekar.
Lütfen, lütfen hadi.
Evimden hemen çık git lütfen.
Ne oldu? Söylesene.
Lütfen bunu alıp gidin.
Casu!
Sakin, sakin ol lütfen kızım.
Casu! Casu! Casu ne yapıyorsun?
Lütfen, lütfen sakin ol lütfen çocuğum.
Bay Sahtekar, beni dinle. 3 gün sonra düğünüm var ve Kanada'ya kesinlikle gideceğim.
Sakin.
Hiçbir engel beni Kanada'ya gitmekten alıkoyamaz, anladın mı? Ona gitmesini söyleyin lütfen.
Sakin, sakin.
Efendim, lütfen gidin.
Lütfen, lütfen gidin. Casu, lütfen sakin ol kızım, lütfen.
Casu, Casu, Casu kızım.
Casu lütfen.
Böyle bir şey olmayacak. Kimse Kanada'ya gelmeyecek.
Bu olmayacak Casu.
Hayır.
Lütfen. Sakin, sakin kızım lütfen, lütfen.
Casu, Casu,
Casu, Casu, Casu,
Casu!
Casu.
Casu lütfen kızım lütfen.
Omi, Pratap, zili duymuyor musunuz? Kim bu deli gibi zile basan acaba? Geliyorum.
Baba, Fatih nerede?
Odasında ne oldu ki? Söylesene bana ne oldu?
Ah hayır. Haline bak. Hiç utanması yok. Kayınvalidesinin evine daldı.
Böyle önemsiz bir şey için kendine bunu yaptın Cesur. Lütfen, gözlerinde yaş görmeye dayanamadığımı biliyorsun. Biz artık Kanada'ya gidiyoruz. Bana güvenmiyor musun yoksa?
Hayır. Yani sana güveniyorum ama ben şansıma hiç güvenmiyorum gerçekten.
Bu hayal o kadar çok kez parçalandı ki. Tek bir şüpheyi bile görmezden gelemiyorum Fatih. Tejo'ya ne olduğunu biliyorsun. Daha önce babam da Kanada'ya gitmek için bir sürü şey yaşadı. Küçük şeylerden bile korkmamın sebebi bu işte Fatih. Lütfen anla beni.
Cesu. Söyler misin? Daha iyi hissetmen için ne yapabilirim ha? Hadi söyle.
Kanıtla.
Efendim?
Evet, Kanada'ya gideceğimize dair bana kanıt ver. Hadi.
Tamam, bekle, bekle. Bekle bir saniye.
Bunu gördün mü? Fatih anne babasını bırakıp kendisi için okyanusları aşıyor. Ama o kanıt istiyor.
İşte davet mektubu.
Ya şirket randevuyu iptal ederse ne olacak söylesene. Ne olacak?
Tanrım, ben bu kızla ne yapacağım? Dinle beni. Bunu yapmayacaklar. Yapmayacaklar.
Fatih, bana bir söz ver. Tanrı korusun bizi ama davetin iptal olursa önce bana söyleyeceksin, tamam mı? Bana söz ver. Hadi.
Tamam, söz veriyorum. Tamam mı? İnandın mı? Sana bir kanıt daha göstereyim. Bekle. Dinle. Merhaba Shreya, ben Hindistan'dan Fatih Singh Virk.
Ah, merhaba.
Aa, Shreya, sadece teyit etmek istedim. Randevum onaylandı mı?
Kesinlikle. Önümüzdeki hafta davet mektubunla birlikte belgeyi konsolosluğa teslim et. Vizeni alabilirsin. Önümüzdeki 20 gün içinde burada olmalısın.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Bu kadarı da fazla artık.
Yeter mi?
Üzgünüm, ben çok büyük bir hata yaptım. O sahtekar adamın lafına neden kandım bilmiyorum. Korkunç şeyler söyledim.
Biraz umursamaz ama çok sevimli bir kız.
Ha, Mahi, Jasmine burada mı?
Jasmine burada mı?
Bir gün Fatih'i mahvedecek. Demedi deme sakın.
Nimo. Jasmine'e karşı tek kelime etmeye kalkma sakın. Fatih onu seviyor ve biz de onu seviyoruz.
Sanki yabancıymışım gibi konuşuyorsun. Tüm bunları gördükten sonra sessiz kalamazsın. Hepsinden önemlisi Jasmine çok utanmaz. Fatih'ten kanıt istiyor. Kanada'ya gidecekleri konusunda. Buradalar. Sevgili Jasmine'in Fatih'e hiç güvenmiyor.
Bakın, hepinizden Jasmine adına özür dilerim. Birazcık duygusal ve sahtekar bir derviş gelip Jasmine'i korkutan bir şeyler söyledi. O yüzden o da evlilik konusunda biraz endişelendi. Bu yüzden hepinizden çok özür diliyorum.
Vay canına. Hepiniz buradasınız. Abi, dansçılar geldi. Hadi dansımızı prova edelim.
Evet, hadi prova yapalım. Gel Casu.
Tanrım, lütfen Jasmine biraz mantıklı davransın. Umarım olay çıkarmaz.
Sağ ol Tejo. Her zaman her şeyi idare ediyorsun. Kanada'da tek başıma nasıl yaşayacağımı bilmiyorum. Seni çok özleyeceğim ben gerçekten.
Öyle mi? Ama ben seni hiç özlemeyeceğim.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Evet öyle. Neden beni özleyesin ki? Her neyse, ben senin için ne yaptım? Ama evet, seni çok özleyeceğim. Çünkü şimdiye kadar benim iyiliğim için bir sürü şey yaptın sen. Beni azarlanmaktan kurtardın, arkamı topladın. Onunla senin sayende evleniyorum Tejo. Sen olmasaydın bu ilişki olmayacaktı.
Gerçekten. Ah bayan geveze. Bekle. Sen iyi misin bakayım? Arkanı toplayıp seni azarlamaktan kurtardığım için mi özleyeceksin beni? Beni özlemenin nedeni bu mu? Bu anıları mı götüreceksin Kanada'ya? Hı? Geç otur, otur.
Ne oldu?
Elini ver.
Al.
Tanrı'ya şükür Casu. Hazinelerle dolu bir sürü anım var. Seninle motor sürmeyi öğrendiğimiz günleri hatırlıyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs> Köşede düştün ve bir daha o yolu asla kullanmadın. Hatırladın mı?
Evet.
Bir filmdeki o karakter gibi saçını bağladığını hatırlıyor musun peki? <laughs> O okula o saç modeliyle gitmiştin. <laughs> Sevgili Casum benim. Bu anıları yanında Kanada'ya götür. Umarım anlamışsındır.
Ama Tejo sen beni özlemeyecek misin?
Hı? Özlemez olur muyum? Seni tabii özleyeceğim. Ama Kanada'da yanında Fatih olacağı için hiç endişelenmiyorum bile. Seni o sakinleştirir. Casu! Neyse. Ne güzel Casu. Kanada'ya gittiğin için mutlu olacağım. O zaman kendim için yaşayabilirim artık. Hem de özgürce.
Özgür olmak mı istiyorsun sen? Tejo!
Casu! Casu! Lütfen kabul et. Casu!
Tejo dur! Dur diyorum sana.
Anne söyle ona!
Anne durmasını söyle şunun.
Anne! Söylesene!
Dur!
Jasmine, şunun nasıl koşturduğuna
Buraya gel.
Casu!
Gel.
bak. Durun, koşmayın kızım.
Hayır. Dursana. Dur artık.
Casu!
Ya anne!
Kızlar, hadi lütfen kesin şunu.
Kızım dur.
Dur!
Ne oldu, ne oldu?
Hayır, gel buraya. Gel buraya. Çekil.
Doğrusunu söylemek gerekirse Jasmine gittiğinde ev bomboş kalacak.
Onlar birbirlerini çok seviyorlar. Birbirlerinden ayrılınca nasıl olacak bilmiyorum.
Oo, dansa mı hazırlanıyorsunuz?
Teyze, hadi gel sen de bizimle dans et.
Düğünden sonra Fatih'in uğurlaması için mutlaka dans edeceğim. <laughs> Tabii ki de.
Neden?
Gelin damadın evine giderken gelinin kardeşlerinin dans ettiğini bilmiyor musun? Ama Fatih evlendikten sonra ikiniz de dans edeceksiniz. Fatih ve Casu Kanada'ya gideceği zaman hadi eğlenelim.
Nimo?
Geliyorum abla.
İkiniz de sakin olun. Onun nasıl olduğunu biliyorsunuz. Neden ciddiye alıyorsunuz o zaman? Tamam Mahi. Bugün teyzemle ilgili her şeyi halledeceğim.
Abi, beni dinle, teyzem haklı.
Gideceğin doğru. Seni çok özleyeceğiz abi.
Hem de 20 gün içinde.
Bizi unutma olur mu?
Hadi ama. Oradayken sizi çağıracağım. İkinizi de, annemle babamı da. Sonra Simran ablayla hepimiz eğleneceğiz, tamam mı? Bana inanmıyor musunuz?
Sence babam Simran ablayı affedecek mi?
Beni affetti değil mi? Onu da affedecek. Ve tüm bunlar Jasmine sayesinde olacak.
Jasmine mi?
<laughs>
Jasmine güzel görünüyor. Bu kolyeyi taktığından daha da güzel görünecek. Ona dün bir hediye daha verdim.
Öyle mi? Ne verdin?
Küpe.
<laughs> Gerçekten mi?
Ah, hayır. Bu büyük kümeleri mi?
Eşyalarımda gözlüğüm var. O küpeleri yıllarca güvenli şekilde sakladım. Onları Fatih'in gelinine vermek istedim. Jasmine'den akşam buraya gelirken küpeleri takmasını istedim. Hepsi bu.
Evet. Bakalım seni dinleyecek mi, dinlemeyecek mi?
Anne, çok endişeleniyorum. Kına töreninin sorunsuz geçmesini istiyorum.
Merak etme, her şey yoluna girecek.
Baksana Kuş bir şeyi anlayamıyorum. Kınayı neden evimizde düzenledik? Genellikle gelinin evinde yapılır değil mi? Olacak iş değil.
Enişte hadi ama. Lütfen bugün kızmamalısın. Hadi gel.
Hey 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 hey! Geldiler. Hadi anne, hadi Amrik.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Jasmine nerede?
Aa, birazdan gelir, yoldadır efendim.
Tamam.
Jasmine asla vaktinde gelmiyor. Hep geç kalıyor.
Sessiz ol.
Abi, teyzem dünkü gibi olay çıkaracak mı sence? <laughs>
Nimo.
Evet.
Göreceksin. Jasmine küpelerini taktığında daha da güzel görünecek.
Evet.
Jasmine geldi.
Anne, Jasmine geldi.
Aa, bak Jasmine geldi. Fatih, Jasmine geldi.
Elektrikler niye gitti?
Cansu, hayatıma girdiğin için teşekkür ederim. Hayalim sonunda gerçekleşti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.